Yanan dünya karşısında hüzün, perişan insanlık karşısında ızdırap, derbeder soydaşlarımıza ellerin uzanmadığı bir dönemde içimizde kanın irinin damlaması. Izdırap. Bununla bir yere varılacak. Şimdiden biz bu ızdırabı ruhlarımızda, vicdanlarımızda duyuyorsak, bu mukaddes hüzün ruhumuzu burcu burcu sarıyorsa, zaten o mukaddes hazzı duyuyoruz demektir. Cennet yamaçlarında geziyor gibi cennet esintilerine maruzuz, daha doğrusu mazharız demektir. Ama bir de sizin bu hüzünleriniz, bir de o hüzünlerinize inzimam ediyorsa gözyaşlarınız, tepenizde bulutlar meydana getirecek ve sonra Rahman'ın çehresine bakacak. Sonra arş-ı rahmete bakacak. Neresi o kurak yerler Allah'ım diyecek. Çölleşen yerleri göster bize Allah'ım diyecek. Ve sonra rahmet melekleri, rahmet melekleri hafakan kamçılarını senin gözyaşlarından meydana gelen o bulutlara çakacak, çalacak. Aşk-ı şevk şimşekleri çakacak. Karanlığa gömülmüş gözler aydınlanacak. Ve arkasından da birkaç asırdan beri dünyanın dört bir bucağında senin dindaşın, senin soydaşın her sabah yeni bir gün idrak ederken, kara bir gün idrak eden senin soydaşın ve senin dindaşın, Allah Resulü'nün mübarek parmak işaretiyle hiç yoktan başlarında bir bulutun belirmesi gibi hiç yoktan bir bulutun başlarında belirdiğini görecekler. Senin burada döktüğün gözyaşların, senin burada duyduğun hüzün ve heyecanların, senin burada yaşadığın ızdırapların, sonra onların başını orada rahmet damlacıkları halinde inecek. İnecek, 2-3 asırlık cehennemi ateşleri söndürecek, korları söndürecek. Ağlamada değilim. Gönlüm, kalbim o işe tahammül olursa onu ileride diyeceğim.
Çok arzu ettim. Bir çığlık olayım. Çığlık olup çatlayayım. Nasıl çatlanması lazım geliyor göstereyim. Çok katıydı kalbim. Delemedim. Öyle diyemedim. Çığlık olamadım. Size yardımcı olamadım. Elinizden tutamadım. Siz nur olmalıydınız. Bulut olmalıydınız. Sağda solda alevi gökleri yalayan yangınların üzerine at sürmeliydiniz. Süreceksiniz. Bir gün gelecek süreceksiniz. Günler sizi bekliyor oturmuş. Ve siz de çalışıp günleri bekliyorsunuz. Zaman, mahzun zaman, boynu buruk zaman, hayatın bir varyantında dilenciler gibi eteğini açmış bir kucak hüzün bekliyor, bir kucak ızdırap bekliyor. Dilenciye sadaka veriyor gibi ellerinizi sinelerinize salacaksınız ve beyninizi burnunuzdan kusuyor gibi sinenizden o sergiye ızdırap kusacaksınız. Hayır estağfurullah, rahmet yağdıracaksınız. Yağdıracaksınız. Fitne ateşleri sönecek. 2-3 asırlık fitne ateşleri sönecek. Ve ızdıraplar dinecek. Türkistanlıyla sarmaş dolaş olacaksınız. Özbekistanlıyla sarmaş dolaş olacaksınız. Sonra da sevinç günlerine gözyaşı dökeceksiniz. Yine ağlayacaksınız. Yine ağlayacaksınız. Zira cehennem üzerinde Fatih'in karadan vapurları yürüttüğü gibi sizin sefinenizi cennete yürütecek gözyaşları çağlayanlarıdır. Cehennem alevlerinin dağlardan, tepelerden kıvılcımlarla mahşerde insanlığın üzerine geldiği bir zamanda Allah Resulü'nün her dar anında Hızır gibi imdadına yetişen Cibril elinde bir bardak suyla orada Hızır gibi hemen belirir. Cibril, Sıkışmış canı dudağına gelmiştir. Peygamberler Sultanının. Ümmeti cesse cesse cehenneme atılırken canı dudağına gelmiştir. Kıvılcımlar tehdit ederken canı dudağına gelmiştir. Elindeki nedir? Elimdeki günahlarını ağlamış müminlerin gözyaşlarıdır ya Muhammed. Cehennemin alevlerini söndürecek. Siz onlarla burada da o cehennemi alevleri söndüreceksiniz. Materyalist dünyanın, komünist dünyanın, kapitalist dünyanın, sosyalist dünyanın, senin dindaşın ve senin soydaşın etrafında çıkardığı birkaç asırlık, yana yana bir türlü yakıtı bitmeyen birkaç asırlık yangınları söndüreceksin. O yangını iktisadi durumun düzelmesi söndürmedi, söndürmeyecek. O yangını maddi istiklaller söndürmedi, söndüremeyecek. Onu destigahı kudretin sonsuz kudreti, onu Allah'ın size, sizin gören gözünüz olması, işiten kulağınız olması, tutan eliniz olması, söyleyen diliniz olması ve de ayağınız. O zaman o fitne ve fesat ateşleri sönecek. Sönecek. Bütün bozgunculuklar Allah'ın inayet ve keremiyle dinecek. Ve kafiyesini arz ettiğim şeye ulaşacaksınız. O dindaşlarınızla, o soydaşlarınızla birkaç asırlık hasreti gidermek için sarmaş dolaş olacaksınız. Ağlayacaksınız. Ağlayıp gözyaşlarıyla çağlayacaksınız. İşte sizin ızdırabınız bunun içindir. Bunun için ızdırap duyma ne mukaddestir.